Merhaba merhaba herkese merhaba. Şuraya bir beş yazayım. beş beş şöyle kırmızı. Bir de gölgeliğini şöyle siyahla yapmaya çalışayım. Neyse, bu dersimizde, bu videomuzda matematikte bilmeniz gereken toplam beş tane beş tane işlemden bahsedeceğiz. Yani öğrencilerin hata yaptığı, matematik öğretmenin intihar etmek istediği bir durumdan bahsedeceğiz. Önemli işlemlerdir bunlar ve bunun devamı gelecek. Hemen geçelim, birincisini bir göz atalım. Şimdi A bir tam sayıdır ve B bölü C gibi bir kesir vardır. A artı B bölü C. O artıyı görmeyebilirim. Yani bu aslında A bölü A tam B bölü C biçimde yazabilirim. Örnek verirsem üç artı dört bölü üç. Bu da üç tam dört bölü üç. Dikkat edin, oradaki artı işaretini yapmamış oldum. Dikkat ederseniz. Şimdi üç tam dört bölü üç. Biz bu işlemi yapalım. Hadi bu sağ tarafa şöyle şuraya yapayım. üç tam dört bölü üç bu aslında üç ile e, üç ile yani şöyle üç ile şu iki üçü birbirine çarparım. üç paya yazarım. Sonra artı diyorum dört. Sonra payda değişmeyecektir üç. Devam edelim. üç çarpı üç dokuz artı dört bölü üç. Hadi buna devam edersek on üç bölü üç olacaktır. İşte bu kadar. Yani buna dikkat edin. Burada ise burada ise beş artı dört bölü iki gibi sosyal medya hesaplarda işte zeka soruları gibi bu, bu, bu ve buna benzer sorular sorulabilmektedir. Burada şu hata yapılmaktadır. beş ve dört toplanır dokuz yapar. Bu yanlıştır. Öncelikle çarpma ve bölmenin önceliği vardır. dört bölü iki ikidir. beş de burada beş, beş artı iki sonuç görüldüğü gibi yedidir. Bu hatayı düşmeyelim. Yani düşmeyelim bu hataya. Kötü bir duruma düşersiniz. Bu da böyleydi. Bir sonraki ise şöyle yazalım. Mesela A, B iki basamaklı bir sayı dememişse bu A çarpı B eşittir on iki. Bu aslında o A ve B arasında bir çarpma işlemi vardır. O çarpmayı ortaokul ilkokula bıraktık. Bu aslında nokta biçimde yazıyoruz. Yani A B eşittir on iki diyebiliriz. Bu çarpma anlamındadır. Eğer örnek verelim. Mesela A ve B tam sayı olsun. Bazen sınavlarda karşımıza çıkar. Alabileceği değerler nelerdir? Mesela dörde üç eşittir on iki olabilir. Ya da artıralım. Eksi dörde eksi üç on iki. Çünkü tam sayı negatif de olabilir. Artıralım. Eksi üç eksi dört on iki. Yani böyle devam eder. İşte altıya iki gibi. altıya ikiyi de yazalım. Bu da on ikidir. Bunun negatiflisi Aa, ne oldu buraya? Aa, bu zoom kim oynuyor bununla ya? Bu nasıl gidecek şimdi? Allah Allah. Nasıl oluyor bu? Şöyle düzeltmeye çalışalım. Zoom yaptı bu. Kusura bakmayın siz de. Ah, neyse gitti. on iki çarpı bir diyeceğim de bir eşittir on iki. Oh be, yazdım. İşte neyse, bunu da geçelim artık. Anladınız meseleyi. Bir sonraki ise mesela dört bölü iki, yani kesirden bahsedelim. beş bölü dört. Burada e, payda eşitleyeceğim. Yani iki ile genişleteyim, bir ile genişleteyim. Bunu biliyorsunuz ama maalesef bazen hata yapılabiliyor. Yani sekiz artı beş bölü dört, bu da on üç bölü dörttür. Bir de bunun çarpmasına bakalım. Mesela aynı sayı dört bölü iki çarpı beş bölü dört. Burada payda işlemeye gerek yok. Direkt. Yani direkt önüne ne geliyorsa çarp yani.
E, bodoslama atlayın. dört çarpı beş yirmi iki çarpı dört çarpma işlemi böyle işte sekiz yirmi bölü sekiz. Sadeleştirme artık yaparsın. Neyse bir sonrakine bakalım. Burada da hatalı sadeleştirmeler yapılabilmektedir. Mesela beş artı üç çarpı iki, burada beşler görünüyor değil mi? Göz kırpıyor. Bunlar sadeleşmeler arkadaşlar. Bu hatayı yapmayın lütfen. Yaptığınızda öğretmeniniz intihar etmek istiyor yani. Bu hatayı yapmayın. Bu sadeleştirme sanki iyi bir sadeleştirme yapmış gibi anlıyor öğrenci ama yapmayın. Bunun doğrusu şudur. beş bölü beş yani aslında şu anlama geliyor. Yani çevirirsem beş bölü beş artı üç çarpı iki bölü beştir. Ayırdım. E, bu da nedir aslında? Ya ayırmadan da yapabilirdim. Yani bir artı artı bölü beş yine e, tam kısım ve payda çarpan beş oldu. İşte böyleydi. Neyse. İşte bu kadar. Bu videoyu izinsiz alabilirsiniz. Her yere paylaşabilirsiniz. Yakında sürpriz hediyeler geliyor. E, abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Neyse hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Şurada bir çiçek çizmeye çalışayım. Neyse. E, şöyle yapayım. Şöyle. Ya çiçek çiçekten çok başka şeye benzedi ya. Neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.